Mürselat Suresi yirmi sekiz Şeytanın Allah'sının. O gün yalanlayanların vay haline. Kendisini yalanladığınız azaba gidin. Allah yalanlamıştınız diyor. Ama şimdi o azaba gidin diyor. Üç dala ayrılmış bir gölgeye gidin. Üç dala ayrılmış. Bir, iki, üç. Dev üç tane gölge. Ahirette. Ne gölge altında barındırır, ne yakıcı alevden korur. Hiçbir şekilde kurtulamıyorlar. Yani gölgede de kurtulamaz, alevden de kurtulamaz. Gerçekten o, sanki her biri saray olan bir kıvılcım saçar. Şimdi orada meleklere cehennemin görünüşü başka, küfre cehennemin görünüşü başka.
Evet, maşallah.
Meleklere saray gibi görünüyor kıvılcımlar. Çünkü bak ayet diyor ki gerçekten o sanki her biri saray olan bir kıvılcım saçar. Özellikle söylemiş Cenab-ı Allah. Ona kıvılcım ateş olarak görünen şey meleğe, orada bulunan meleğe saray gibi görünüyor.
Maşallah.
Her biri sanki sapsarı erkek deve sürüleri gibidir. Mesela oradan süslü erkek deve sürüleri gibi de görünüyor. Ama gerçekte ateş, küfre ateş olarak görünüyor. O gün yalanlayanların vay haline. Bu onların konuşamayacakları bir gündür. Çünkü konuşacak hali kalmıyor. Yani fizik şartlardan zaten hali kalmıyor. Bir de yalan söylese de zaten yalanı anında ortaya çıkıyor. Ve onlara özür beyan etmeleri için izin verilmez. Çünkü normalde zırvalar bıraksan çok uzun anlatır.
Tabii. Evet.
Allah Müslümanları rahatsız etmemek için izin vermiyor.
Maşallah.
Çünkü demagojiye alışık olduğu için konuşur da konuşur. Direkt cehenneme koyuyor Allah. O gün yalanlayanın vay haline. Çünkü dünyada da mesela sahtekar insanlar lafı uzattıkça uzatır. Haksız olduğu halde sahtekarlık yapar.
Evet.
Bu da Müslümanı rahatsız eder. Yani alenen belli fakat yalan söylüyor. Şimdi bu huyları vazgeçmiyorlar, ahirette de devam ediyor. Onun için Allah onlara bu onların konuşamayacakları bir gündür ve onlara özür beyan etmeleri için izin verilmez diyor Allah. İzin verilmiyor. Tabi bunlar tefsir. Yani gerçek anlamı Allah katında.
İnşallah.
Açık sarih anlamı zaten açık üstünde. Ama işari anlamları, dalları olur ayetin, Kur'an'ın. Biz işari anlamlarını da söylüyoruz inşallah.